Gibi gözüküyor. Nedir? Çözüme giden yolda ne yapmalıyız? Yoksa Türk seyahat acentalığı bitiyor mu?
Yok. Türk seyahat acenteleri bitmez. Bitmiyor da. Zaten çözüm de bulunmuş vaziyette.
Azalacak ama diyor. Evet.
Çözüm var. Biz kendi kendimizi şu anda bir problemin içinde görüyoruz. Böyle bir problem yok. Çünkü üç aktör var. Yolcu, acente ve uçak şirketleri.
Evet.
Herkes kendine göre durumu ayarlamış. Yolcu ben direkt gideceğim dediği zaman bu piyasada direkt ona
Ama herkes şikayetçi bu üçü de. Yolcu da şikayetçi.
bakın ha, o bulmuş ve direkt uçuyor.
Uçak şirketleri de acente. Evet.
Ucuz uçacağım dediği zaman da onu da buluyor. Seyahat acentesini soralım. Ben para kazanmak istiyorum diyorsa birisi vermiyor, birisi veriyor. O da işini halletmiş. Şimdi Türk Hava Yolları'nı görüşüyorsak Türk Hava Yolları durumundan çok memnun. Benim bu ana kadar bütün müzakerelerde gördüğüm bu.
Evet.
Cidden bu şikayetlerin hiçbir tanesinden alınmamış. Duyar, dinler gibi gözüküyor. Ama kendi içinden diyor ki kardeşim ben programımı yapmışım. Sizin bana verdiğiniz çok az bir miktar. Verseniz de olur, vermeseniz de olur. Ben onu zaten yavaş yavaş sizin elinizden alacağım. Dün internette on beş dediğimi, bugün on dedim, yarın belki sıfır derim.
Kaldıracağım.
Çünkü aklı evveller daha işin başında internette on beş dedikleri zaman sıfır diyenler vardı. İşin başında böyle düşünüyorlardı. Bize de dolaylı yollardan arkadaş bizim sizinle işimiz bitti demek istiyorlar ama onu da söylemiyorlar. Dinler gözüküyorlar. Ondan sonra bildiklerini okuyorlar. Manzara bu. Ha, şimdi ne oluyor? Daha önce Türk Hava Yolları'ndan başka bilet satmayanlar bile artık şunu da anladılar ki piyasa kendiliğinden problemi çözmüş. Ucuz bilet veren şirketlere de bilet verebiliyor. Anadolu'yu da verebiliyor. Neticede Türk Hava Yolları hayatından memnun. Sadece biz ısrarla Türk Hava Yolları satmak istiyoruz. Problem burada.
Evet.
Problemin özü burada.
Diyoruz ki, yani Seyahat Acenteleri Birliği, Türk Hava Yolları Acenteleri Birliği olarak diyoruz ki bu şirket bu hale geldiyse Almanyadaki, yurt dışındaki yolcularımızın sayesinde geldi. Yanlış mı?
Almanya politikası tabii ki. Burada politikasını konuşuyoruz.
Ha. Ha.
Buradaki uçuşlarını konuşuyoruz.
Buradaki yolcularımız sayesinde Türk Hava Yolları jetleşti.
Evet.
İki gelir kaynağı vardı. Hac ve işçi. Zamanla gelişen olaylarda, evet, zamanla gelişen olaylarda yeni bir pazar buldu Türk Hava Yolları.
Tabii çok eskiye gittiniz, anladım.
Yolcu profilini değiştirdi. Yüzde sekseninin üstünde etnik yolcu dışında veriyor. Şimdi benim sormak istediğim veya merak ettiğim bir şey var. Bu Türkiye ötesindeki, bizim dışımızdaki acentelerle çalışması sonucunda iş nereye gidecek? Karlı mı, zararlı mı? Bu çok önemli.
Ben de benim merak ettiğim bu dediğiniz...
Çünkü, çünkü son çıkan haberlere göre Almanya ve Avrupa'nın dışındaki yerlerden çok büyük zarar ediyorlar. E, politikası da, politikası da Türkiye ötesi üzerinde olduğuna göre önümüzdeki aylarda bizimle konuşmayanlar belki bize ihtiyaçlar olabilecek.
Evet. Evet.
Ama e, o acenteler bulabilecekler mi? Çünkü arkadaşlarımızın büyük bir çoğunluğu maddi sorunlarla karşı karşıya. Şimdi biliyor musunuz biz Türk Hava Yolları'na iki bin dokuz yılı içinde Türk Hava Yolları'nın programını kullanmaktan dolayı, program hatasından dolayı yarım milyon euro para ödedik. Ceza ödedik. Onu biliyor musunuz?
Nasıl yani?
Hiç duydunuz mu?
Troya'da, Troya'daki olaydan dolayı.
Ya
Hiç duyulmadı, duymadık bunu.
işte duyun şimdi.
Hata kimindi? Programdan dolayı mı hata?
Programda hata.
E, siz niye programın hatası hissediyorsunuz?
Bir buçuk yıl sonra yolcu, yolcu uçuyor.
Niye hissediyorsunuz? Ben onu anlamadım.
Yolcu uçtu.
Evet.
Programda elektronik bilet, bilet de kesildi.
Evet.
Paraları da ödendi. Hiç kimse demedi ki şu hatalar var. Zamanında tespit edilmiş olsa anında durur. Yolcu uçtu, gitti. Bir buçuk yıl sonra siz dediler hatalı bilet kestiniz. elli bir bin veren, otuz sekiz bin veren bana intikal eden arkadaşlarımızdan intikal edene göre dört yüz kırk beş bin euro arkadaşlarımızdan kesildi.
Evet.
Bununla ilgili iki defa genel müdürlüğe gittim.
Sonuç alabildiniz mi?
Şimdi bakın başımızdaki olaylara. Yönetim kurulu başkanıyla görüşüyorsunuz. Diyor ki meşgul olacağım, hiç merak etmeyin. Gidin. Herhangi bir şekilde bir düzelme yok. Arkasından genel müdüre gidiyorsunuz. Sizi mağdur etmem, merak etmeyin diyor.
Evet.
Dönüyorsunuz ama yine bir şey yok. Satış başkanıyla görüşüyorsunuz ve neticede şu oluyor. Diyorlar ki ya sizi işte oyalıyorlar. Size hallederiz diyenler bizi de alacaksınız diyorlar. Bu parayı alacaksınız diyorlar. Arkadaşlarımızın segment paralarını anında kesiyorlar. dört yüz kırk beş bin euro bu. Yazık değil mi? Bir buçuk yıl önce uçmuş olan yolculardan, yolcu uçmuş, onun bir problemi yok. Alt acente ise o da parasını kazanmış. Sorumluluk bizde. Soruyorsunuz niye personelinizle konuşuyorsunuz? Niye bu oldu? Program böyle dedi. Biz de bu programa göre kestik bunu. Tespit edildiği zaman, tespit edildiği zaman program şöyle bir şey yapıyor diye telefon ediyoruz. Program ne diyorsa ona göre bilet kesin dediler. Evet. Onu da o şekilde hallediliyor ve netice itibariyle düşünün. Şimdi acentesini kendi programından dolayı yarım milyonun üzerinde para ödeten bir şirkete şimdi ne diyeceğiz biz?
Bu zararlar da sonra çıkmasın sakın. İlk üç ayda açıklanan zararlar da Türk Hava Yolları acentalarına çıkmasın. Böyle bir endişeniz var mı? Ya üç yüz otuz iki milyondan pay çıkmasın size de.
Almanya'daki acentaların
Zarar etmediler, bizden aldılar parayı.
Hayır hayır. Şu yeni zarar var ya iki bin on birde açıklanan üç yüz otuz iki milyon.
Evet.
Yani onun da zararı sonra bir yıl sonra çıkmasın size diyorum.
eşit orantı acentaya paylaştırabilirler tabii.
Eşit oran acente.
Niye olmasın?
Evet.
Yani sonuç itibariyle ben
En büyük payı da Paşa Bey'e düşüyor.
Tabii tabii.
problemin
Başkan olarak.
Dernek başkanı olarak onun daha fazla ödemesi gerekir.
efendim çözüldüğü kanaatindeyim. Yani yolcu şu anda rahatlıkla gidip geliyor. Eğer bir eksiklik varsa onlar da Türk bayrağı taşıyor. Pegasus'undan Sun Express'ine kadar. Onlar da bu pazarın bu boşluğundan yararlanıyorlar şu anda. Ve Herhangi bir şekilde yolcu kalmıyor, gidiyorlar, geliyorlar. E, netice itibariyle biz seyahat acenteleri olarak piyasa şartlarına uymak mecburiyetindeyiz. Kendimizi de geliştirmek mecburiyetindeyiz. Gerekirse el birliğiyle daha büyük organizasyonlara dönüşürüz.
Bu kadar net.
Evet.
Evet Mustafa Bey. Paşa Bey yani programın sonuna saklamış gücünü.
Evet.
Yani sustu sustu turnayı gözünden vurdu gerçekten.
Ben de şok oldum tabii.
Biz gerekirse organize oluruz diyor ve yani düşünün, yani ben bu kadar e, hicivli sordum. Zarar da gelmesin sonrası üç yüz otuz iki milyonda pay almayın. Yani bu kadar mı Türk Hava Yolları bıraktı acentayı artık, yani öyle mi?
Mustafa Bey
Nedir? Nereye gidiyor?
Ee, şimdi,
Siz nasıl görüyorsunuz? Ne olacak? Çözümü nedir? Yani biraz çözüm ekseninde konuşsak.
her şey, e, şimdi şöyle bir şey, biz tabii ki ne kadar Türk Hava Yolları'nın acentası olursa olalım, diğer şirketlerin de acentası olursa, hem seyahat acentası olarak biz ticaret yapıyoruz. Ee, bu ticaretin e, bazı kuralları vardır. E, kurallar nedir? E, birincisi